Hidrosefaliyi nasıl teşhis ederiz? Bu yaş grubuna göre değişen bulgu ve belirtiler, bununla beraber her yaş grubunda yapılabilecek tahlili ve tetkikler vardır. Çocukluk yaş grubunda bıngıldak kapanmadığı için ve kemikler birleşmediği için çocukların kafatasında büyüme olacaktır. Kafa çevresi büyüyecektir, hızlı bir büyüme gösterecektir. Yine bıngıldakta pulsasyon kaybolacak ve gerginleşecektir. Aileler ya da çocuğun gelişimini takip eden sağlık görevlileri bu baş çevresindeki büyümeyi tespit ederek bir hidrosefali olduğundan şüphelenip çocuğu daha üst merkeze veya ilgili bir uzmana yönlendirirler hidrosefali şüphesiyle. Tanı için biz ne yapıyoruz? Tanı için küçüklük yaş grubunda gene bıngıldak açık ise ultrason ile beyin omurilik sıvısının dolaşımının olduğu odacıklar geniş mi değil mi, yani bir hidrosefali varlığı var mı yok mu tespit edilebilir. Ama altın standart tomografidir. Beyin tomografisi çekerek beyin içerisinde beyin omurilik sıvısının dolaşımını, dolaştığı yerlerdeki odacıkların durumunu, genişliğini, basınç var ise basınç durumunu görebiliriz. M R ise daha ayrıntılı bir gösteri verir bize. Hidrosefalinin altta yatan bir sebebi var ise, beyin omurilik sıvısının dolaşımını bozacak bir şey var ise bunları göstermekte M R daha bize yararlıdır. Bununla beraber hidrosefalinin varlığı yine bazen radyolojik görüntülemelerde görmediğimiz hidrosefali tipleri vardır. Bunlar da beyin omurilik sıvısının basıncını ölçerek, bu belden yapılan, bazen de küçük çocuklarda kafada bıngıldağın kenarından yapılan bir iğne ile beyin omurilik sıvısının basıncını ölçeriz. Normal basıncın daha üst sınırlarında veya daha yüksek bulursak hidrosefali olduğundan şüpheleniriz.